Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hum Lord. Bugün sizlerle birlikte yüzümü göstereceğim ve zaten gördünüz. Neyse birazcık video birazcık video yapacağım da. Vallahi şimşek şimşek var ya. Neyse arkadaşlar, burada size bir şey söyleyeceğim. altıncı sezonda işte yani her şey olacak ama ama tabi uygulamaları yapmayı düşünmüyorum. Fortnite'de yapacağım, yani Fort Fortnite'de de yapacağım, bir de e, Roblox videolarını, yani her yani telefonda yaptığım videoları tabii ki de yüzümü göstererek, yani kamerayla video çekeceğim. Yani işte öyle de biliyorsunuz işte. Neyse. Vallahi, vallahi arkadaşlar bizim bizim biraz cringe, cringe gibi zaten biliyorsun. Zaten gözünüzde biraz bilirsiniz gelebilir. Neyse. Um, neyse arkadaşlar, burada bir şeyler yapmayacağım. Sadece um, konuşacağım. Farklı PlayStation'da videolar da yapacağım. Yeni serimiz, yeni seriler, hikaye serilerimizde de başlayacak. Yani başlar mı bilmiyorum ama başlayacak. Neyse. Burada bu, bu videoluk bu kadardı. Sadece vid yani yüzümü gösterdim. Yarın gün yar, yarın yani arkadaşlar gü, güncelleme baş güncelleme var. Canlı yayın yapacağız. Burada diğer can yap önceki can yaptığım canlı yayını izlememişsiniz. Zaten ben onda yorgundum. Ama bazı videolarda bazı videolarda zaten öyle oynayacağım. Neyse bugün neyse video neyse bugünü bu kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi beğenmeyi bir de like atmayı ve yani like atmayı bir de abone olmayı unutmayınız. Evet. Kendinize iyi bakın ve bye.